Bir yere.
Sen
Hadi gel bakalım, dur.
Abla sen TikTokçu musun?
Tanıdın mı beni?
Hangi TikTokçusun?
Takip ediyor musun?
Yok abla, takip ediyorum. Allah'ını siz.
Aa, ay ay <laughs> seni.
Allah Allah takip edeceğim abla.
Gel hadi. Bir tane daha ver aşkım.
Bana verecek misiniz abla?
Al bir tane daha. Paylaşayım mı?
Evet, Allah'ını siz.
Paylaş dersen paylaşacağım. Gel.
Paylaş abla.
Paylaşmamı istiyor musun?
İstiyorum abla.
Tamam hadi.
Abla Instagram
Adınız
Selam söyle.
ne?
neydi abla?
Instagram.
İsim ne?
Adınız?
Özlem.
Özlem.
Ha ha hadi bay bay.
Özlemlina Öz.
Tamam.
Soyad ne soyad?
Öz öz.
Özlem Öz.
Tamam hadi bay bay. <laughs> Vallahi normalde paylaşmayacaktım ama çocuklar paylaş desin diye paylaşıyorum ya. Çok tatlılar ya. Aslında bilmiyorum, böyle bir şeyler vermek gerekiyor mu? Verdiğin zaman daha çok hani böyle aileleri mi çalıştırıyor diyorum ama bilmiyorum, çok tatlı çocuklar. Beni görünce şey yapınca ben de dedim çekmek istedim. Öyle biz çıktık. Zaten bu okul yakınmış Lina. Bak 20 dakika gösteriyor.
Anne trafikte aynı okula gideceğim.
Bence gitmelisin. Evet aşkım.
Anne anne o trafikte 40 dakika falandır.
Ha. Kızım bir gidip bakalım. Eğer beğenmezsen başka okul olur. Bu